Girin.
Kahveniz.
Tam zamanında. Sağ ol. Tülin görmedi değil mi?
Gördü. Ama ben kendime yaptığımı söyledim. Sorun yok Doğan Bey. Bu arada staj için başvuru yapan adayların dosyalarını bıraktım buraya.
Ben de birazdan onlara bakacaktım.
Yine çok başvuru var.
Olsun.
Hiç anlamıyorum. Bu kadar çok kişi arasından kimi seçeceğinizi nasıl biliyorsunuz?
Düşün ki kalabalık bir caddede yürüyorsun. Herkes yabancı birbirine. Ama baktığında bazı yüzler tanıdık gelir sana. Yediğin bir yemeğin tadı gibi. Çocukluk hatıraların gibi. İşte insan o zaman yalnız olmadığını hisseder. Tek başına yürümediğini. Pek çok insanla ortak kaderi paylaştığını.
Çok affedersiniz ama <laughs> nasıl olacak bu iş?
Farklı olan kalabalıkta, ışığı olan karanlıkta gizlenemez.
Anladım. Size kolay gelsin.
Sana Irmak'cığım.